Evet çocuklar, bugün sizlerle matematik dersinde saat konusunu öğreneceğiz. Saat nedir? Saat bize zamanı gösterir. Gün içindeki zamanı saat ile ölçeriz. Saatin üzerinde 1'den 12'ye kadar sayılar vardır. Saatin üzerindeki iki kol vardır. Bunun uzun olanına yelkovan, kısa olanına akrep denir. Akrep bize saati, yelkovan ise dakikayı gösterir. Yelkovan 12'nin üzerinde olduğu zamanlar saat başlarıdır. Yelkovan 12'nin üzerindeyken akrebin üzerinde bulunduğu sayı bize saatin kaç olduğunu gösterir. Yelkovan altının üzerindeyken saati buçuk olarak okuruz. Örneğin saat tam 3. Saat tam 3.30. Evet, aşağıdaki saat modelini inceliyoruz. Okla gösterilen yerlere yelkovan, akrep kelimelerini yerleştiriyoruz. 12'yi gösteren yerdeki gösterge uzun mudur, kısa mıdır? Kısaysa adı neydi? Evet, akrep. Peki altın üzerindeki gösterge uzun mu, kısa mı? Uzun. O halde yelkovandır. Evet, aferin. Diğer sayfamıza geçiyoruz. Aşağıdaki saatlerin kaç olduğunu adlarına yazacağız. Hazır mısınız? Evet. Birinci görseldeki saat kaç? 2. Aferin size. Peki diğer saat kaç? 1.30. Aferin size. Diğer görseldeki saatimiz kaç? 4. Diğer görselimize geliyoruz. Saat kaç? 11.30. Diğer görselimize geliyoruz. 8. Diğer saatimize bakıyoruz. Hem akrep hem de yelkovan 12'nin üzerinde. O halde saat 12. Diğer saatimize geliyoruz. 7.30. Aferin size. Evet, diğer saatimize geliyoruz. Saat 6. Diğer resmimize geliyoruz. Saat 5.30. Evet. Okunuşları verilen saatleri çizeceğiz. Hazır mısınız? Evet. Saat 9. Akrep nerede? Yelkovan nerede? Akrep 9'da, yelkovan 12'de. Saat 3. Akrep 3'te, yelkovan saat 12'de. Saat 1.30. Evet. Akrep 12 ile 1 arasında, yelkovan 6'nın üzerinde. Saat 8.30. Akrep 8 ile 9'un arasında, yelkovan 6'nın üzerinde. Saat 10. Akrep 10'da, yelkovan 12'de. Saat 12. Akrep de yelkovan da tam 12'nin üzerinde. Saat 8. Akrep 8'de, yelkovan 12'de. Saat 7.30. Akrep 6 ile pardon 7 ile 8'in arasında. Yelkovan neredeydi? 6'nın üzerinde. Evet. Saat 11.30. Akrep 11 ile 12'nin arasında. Yelkovan 6'nın üzerinde. Aferin size. Evet, aşağıdaki ifadelerle uygun saatleri çizelim diyor. Sabah 7.30'da uyanırım. Biraz yakınlaştırıyorum sizler için. Sabah 7.30'da uyanırım. Saatimize dikkat ediyoruz. Sabah 8'de uyanırım. Sabah 8.30'da kahvaltı yaparım. Saat 9'da okula giderim. Saat 9.30'da okula giderim. Okuldan saat 2'de gelirim. Evet, bugünkü konumuz bu kadar. Kendinize iyi bakın.